Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber case attığım 1000 dolarlık bakiyem var. Bugün bu bakiyemle yine bu güzel kasaları açacağım ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Ama ve lakin videomuza ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak isterseniz öncelikle videonun açıklama kısmında bulunan ilk linki bir tıklayıp gelmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Arada sağ üstteki artı butonuna tıklayıp burada deposit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz kardeşim. İşte CS skinlerinden tut kriptosuna, kartına, yurt dışındaysan PayPal'ına kadar bütün ödeme yöntemleri burada bulunuyor. İstediğin bir tanesini seçiyorsun. Ardından use promo code bölümüne xm1nn kodunu yazıp app tuşuna tıklamayı bir unutmuyorsun. Bu sayede %10'luk bir ekstra bonusun sahibi olabiliyorsun buradaki bütün ödeme yöntemlerinde. Yani diyelim 10 attın 11 olarak falan geçiyor işte. 100 attın 110, 1000 attın 1100 oluyor bu arada. Herhangi bir üst limit yok, haberin bilgin olsun. Şimdi arkadaşlar buradaki bir önceki videomuzda biliyorsunuz yeni kasalardan bunu denemiştik değil mi? Tropical Terror'da galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şu kasanın ismindeki ikinci kelime bazen sıkıntı yaratabiliyor videoda arkadaşlar. Saçma sapan yani oyun içeriği olmasına rağmen saçma bir şekilde, o yüzden böyle bir telaffuz etmekte çekiniyorum, haberiniz olsun. Gereksiz bir bilgiyi alın bir tarafınıza şey yapın kardeşim. Şimdi bu kasa mıydı? Evet, o kasa değilmiş arkadaşlar. Denediğimiz kasa Explosion Zone kasasıymış. Bundan bayağı bir katlamışız. Ondan sonra upgrade'de zortlamıştık. Upgrade kısmını hatırlıyorum ama kasayı yanlış hatırlıyormuşum. Şimdi kasamız bu. Bundan bayağı bir şeyler çıkartmıştık. Bu kasanın şansı neymiş? Bir daha böyle hatırlamak adına ben de bir bakmak istiyorum sizlerle beraber. %15 şanslı bir kasaymış arkadaşlar bu ama 45 verince yani 100 dolarlar 90 dolarlar bizim için okey değil. O yüzden %10 %15 demek çok doğru olmaz bence. Minimum bir 150'si var buradan. Benim item diyebileceğim, güzel bir drop diyebileceğim bir item için. O da %5'e falan tekabül ediyor. Zor bir kasa, aynen yanlış hatırlamıyorum. Doğru. Bundan bayağı bir şey almıştık. Yine aynı şeyi denemek istiyorum arkadaşlar. Zannediyorum ki o videoda da ben bu kasayı bir sonraki videoda deneyeceğimi söylemiştim. Yine bir yapıştıralım. Oradan bir hatırımda kalmış, bir deneyeceğim. Ne alırsam upgrade'den 2x basacağım arkadaşlar. Amacım zaten çok bir şey değil. Yani buradan 2x alsam sonrasında upgrade'den alacağımı düşünüyorum. Çünkü upgrade'den 2 kere kaç kere gelmedi lan? Ne 2 keresi ya? 4 kere mi? 3 kere mi? 5 kere mi? Hatırlayamadım şu an. Hep sol geldi arkadaşlar. O yüzden artık bir yerde bir sağ gelmesi gerekiyor ve bunu da en azından bir 2x'e falan yapmamız lazım ki bir önceki videoya göre bastığımız rakama oranlayınca doğru düzgün bir kar elde etmiş olalım. Yani amacımız burada 2000 falan almak ve sonrasında upgrade'e gitmek. Oradan da all in 2x'i gömçürmek olacak ama bakalım başarılı olabileceğiz mi göreceğiz. Öncelikle battle'ı kazanmamız gerekiyor. Şu ana kadar güzel bir item göremedik ne yazık ki. 40'lar 50'ler havada uçuşuyor. Bir tane 85'imiz var sadece. Sen de 30'umuz var şu an, yani kötü şu an. 100 dolar falan öndeyiz ama yetersiz kardeşim. Bize bıçak falan göstermen lazım bu kasadan. Diğer türlü çok da kurtaran item yok. Ne bir 30 geldi ama bu kasanın sevdiğim olayı ne derseniz arkadaşlar 45 verdiğinizde çok da sıfır atmıyor ya. Yani 45 veriyorsun, 25-30 alıyorsun. Güzel bir şey çekememesen bile. Çekince de fena vermiyor. Bir önceki videoda max itemini falan da çekmiştik herhalde yanlış hatırlamıyorsam eğer. O yüzden fena değil gibime geliyor bu kasa benim ama şu an ekstra kötü gidiyor. Hiç güzel bir item yok. 13. kasayı da boş geçiyoruz. Artık 14'teyiz. 14'ten bir şeyler gelmedi. Hyper Beast yetmez kanka yani 20'ye 20. 15. kasadan yine dandirik bir item geldi. Karşıya bir 60'ımız var. Yani hala güzel bir farkımız var ama adam güzel bir şey çekerse bir anda içimizden geçer arkadaşlar. Aman aman da bir fark yok yani. O yüzden soru işareti şu an ve Battle'da para da yok. Yani aman aman bir şey alamayacağız şu an buradan. Kanka artık bir item ver ya. Bir bıçak lan, bir tane yok mu? Bir ya. Yuh Allah belanı vermesin. Abi 20. kasadan da gelmedi. 21 artık ver. Vermiyor arkadaşlar. Oo 170 gitti karşıya. Aman aldık değil mi? Aynı item bunlar. Güzel. Güzel. Son kasa artık. Oradan da dönmesin. Gene aynı itemler geldi. Bizimki daha iyi bile duruyor. Aynen böyle. Battle'ı kazandık. Yani 1600 dolar aldık. 600'lük bir profit az değil kesinlikle. Ama çok da iyi değil arkadaşlar. Çok daha iyi olabilirdi bu battle bence. Özellikle %15'lik dilimden bahsedecek olursam oradan denk gelen tek bir item var herhalde. 170 dolarlık bu item, o da adama çıktı. Onu da zaten ara itemlerdeki farklarla beraber bir şekilde kurtardık. Yani oradan bir bitledik gibi oldu. Onun haricinde zorlayabilirdik arkadaşlar bu battle'da. Yani kasa bilmiyorum ya. Fena değil ama çok da iyi değilmiş gibi. Şimdi hocam bu videonun nasıl olayı? Büyük itemde ananı sikeyim, basamıyoruz mu hepsini? Neyse gene 2K'ya yakın basarız ya. Bir tane sağ gelir artık herhalde abi. O kadar da değil. Biraz da düşük şansa gelsin. 2300'e de denenmez bu arada. Şunu ver abi. %41. 800'den 1800'e. Bir tane sağ ya. Çok bir şey istemedim abi. 2 videodur bir tane sağ almaya çalışıyorum. Yeter be. Vallahi yoruldum bak. Gelir değil mi? Bu kayar herhalde. Ya senin ananı avradını. Abi yok deyip vazgeçmek mi gerekiyor bazen arkadaşlar? İstediğimiz şeyler doğrultusunda alamayınca bazen bir adım geri atmak, farklı bir şeylerle onu almaya çalışmak daha mı mantıklı, daha mı az zarar veren bir şey oluyor acaba insana bilmiyorum ama bende bu yok. Bende bu geri adım bende yok arkadaşlar. R olmayan bir vites bizde. Bakalım. Aynı battle'ı bir daha açtık. Bu sefer 3 kişilik açtık. Ekstra ekstra riskli açtık ama kanka yani bot betinin de başlangıcı gerçekten manidar. Dur bakalım. Dur bakalım arkadaşlar. En azından buradan hedefim 2-300 falan çıkartmak. Nereye çıkıyor oğlum 2-300 ya? İmkansız. İmkansız. 2 verirse otur şükret yani. Kanka item artık item görebilir miyim lan? Lan herkese çıktı be. Boom kaç bu? 100 abi yetmez. Bunu geçtik anca. Hala çok gerideyiz. 200 dolar gerideyiz. Bıçak gelse bile kurtarmayacak gibi bile bir fark var şu an. Abi hadi ver artık. 24'e 18. Tamam. Bu gene geçti bizi. O sıçtık. Abi bu ne amına koyayım? Ne iğrenç bir battle bu ya. Lan versene. Of, Pantera 10K geliyor oradan bir tane 300'lük. Sonunda bu Max item beyler, yanlış bilmiyorsam bu kasada. Yanlış biliyor da olabilirim. Sonunda bir şey geldi kanka. Max item. Buradan da kaybetmeyiz herhalde. 511 yetişmez bence bize. 14'ten çok bir şey yok. 15'e geldik. 15'ten de tamam, sıkıntı yok. Bitti hoca, bitti. Bu battle burada bitti hocam. Tertemiz. Hala hastayım bu arada arkadaşlar.
Bazen öksürüyorum falan, miki kapıyorum, o yüzden mal olduğumu düşünen arkadaşlar olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar, yapacak bir şeyim yok yani. 1800 güzel. Şu an bak gene 2x aldık. Az öncekinden çok daha iyi bile bir durumdayız ama bu kodumun upgrade'ine o kadar tutuldum ki almadan bırakamıyorum amına koyayım ya. Bunun yeri aslında bakmayın 3000 4000 dolarları denemek, 1800 all-in atmak aslında ama bastırmıyor. Seçemiyorum, daha fazla item koyamıyorum. O yüzden pek de yapabileceğim bir şey yok. Marble Fade için %39 şansla artık bir tane sağ gelmiyorsa amına koyayım böyle upgrade'in ya. Yavaş döndü. Sonunda. Sonunda alıyoruz. Sonunda alıyoruz. Bu da ucundan geliyor. Kanka gerçekten bizi o kadar yordun ki yemin ediyorum yani içim dışıma çıktı şu videoyu çekerken. Gene mi batacağız diye. 3300 dolara gelmiş olduk böylelikle. Bir önceki videoda 2K yapmıştık zaten. Bu videoda 1K ile girdik. Yani toplamda 3 yaptık oradan. 2 harcayıp 3 yaptık. 1000 dolarlık bir profit var ama değmedi kardeşim. Değmedi. Bence daha iyi bir mantıklı bir şekilde ilerlenebilirdi arkadaşlar ama bazen de bizim uydurmaya çalıştığımız, yapmaya çalıştığımız mantık şey bir mantık hatasından öteye gidemiyor. Mantıklı bir hareketten olmaktan uzağa gidebiliyor yani. Bu sonraki videoda böyle oldu casehug'ta ama olsun, gene bir şekilde karımızı aldık kardeşim. Şimdi bu itemleri ben şey yapmaya çalışacağım. Böyle bıçak mıçak yapayım ki yani daha kolay satılabilir olsun, anladın mı? %60'da falan basmayı düşünüyorum genel olarak. Bak bu da geldi. Şimdi bütün sağlar gelir baba. Ardı ardına gelmedi ya. Aslında şimdi basmak lazım böyle büyük de. Şimdi basasım gelmiyor benim açıkçası. O yüzden 1.5'tan devam ya. Abi buradan sen bizi ne sar biliyor musun? Sen bizi buradan bir tane bundan sardın gibi. %53 gelmedi bu sol yerle. 150 yaktık ya burada. Şimdi 2x riskini alacağım. Ve muhtemelen bir tarafımızda patlayan bir şey olacak arkadaşlar bu. Umarım olmaz ama genelde böyle oluyor bu aralar. Kanka şunu bir ver artık. Ya yapma ananı avradını. Yapma işte şunu ya. Oğlum kaç kere sol gelebilir ki? 10 upgrade'imin 6'sı 7'si sol ya beyler. Ha, bu kadar olur yani harbiden. Bu neymiş kanka? Bu da gelmezse daha da girmiyorum arkadaşlar. 1000 fazla olur da 850 gibi. Yok yani bu da gelmezse ben buranın upgrade'ine böyle bir süre daha böyle bir dokunmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Hatta 1000'e basacağım amına koyayım. O kadar gelmedin ki ayar oldum şu an. Hadi bunu da verme. Sıkıyorsa verme amına koyayım. Vallahi girmezdim bak. Harbi diyorum girmezdim. Uzun bir süre girmezdim upgrade'e. Daha önce bunu bir site deyip 5-6 ay upgrade yapmamıştım arkadaşlar. Bugün ama çok da bizi üzmeyen bir rakamla uğurladığı için buradan upgrade kardeşimize teşekkürlerimizi iletip bu videonun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu belirteyim. Bu sitede kasa açtıkça işte upgrade yaptıkça vesairedir biriken diamondlarınız var arkadaşlar. Bunları kullanmayı unutmayın. Ayrıca bonus cashback'i var. Bu da aynı şekilde kasa açtıkça takıldıkça falan birikiyor. Bunları toplayıp böyle free'den bir şeyler yapabiliyorsun. Mesela 77 dolarlık bir ekstra bakiyemiz oldu. Hatta bir sonraki video 100 dolardan bıçak katlama videosu olsun. Tam denk geldi anasını satayım. Bunu da kullanmayı unutmayız. Ayrıca şunu da bir kullanalım. Bak buradan Summer Vibe'a tıklıyorsun. Daha sonra buranın birazcık can sıkıcı yanı şu. Eşek gibi harcıyorduk eskiden. Ha bak Master getirmişler. Eskiden max 50k basılıyordu diye hatırlıyorum. Bak şimdi 200-200 harcayabiliyoruz.
200K'yı verdik, 25 dolar verdi. Muhtemelen bunun rate'i böyle bir şey. Yani 200'e 15, 20, 30 civarında veriyor. Aynen gördüğünüz gibi. Çok böyle über süper bir şey vermiyor ama free free midir? Free'dir arkadaşlar. Giveaway'lik 3 tane de item çıkmış oldu. Bir sonraki videolarda bunları da giveaway yaparız. Bu videonun da burada sonuna gelmiş oluruz böylelikle. Geldiğiniz için, izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Takılmak isterseniz artı butonu tıklayıp use promo code bölümüne XMO kodunu yazıp web tuşuna tıklamayı unutmayın. Bedava %10'luk ekstranızı bu şekilde alabilirsiniz dediğim gibi. Bu arada bu itemlerin giveaway'ine de Discord'dan katılıyorsunuz. Açıklamada linklerimiz var. Oradan her gün size böyle bir tane 20 dolarlık item veriyoruz. Gelip sizler de katılabilirsiniz. Haberiniz bilginiz olsun. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.